Dun, dun, dun. Evet arkadaşlar, sizler de bu şekilde tüm sınıflandırma sonuçlarını kontrol ettiniz ama bir türlü sınıflandırma sonucunuzu öğrenemediniz mi? Ya da anlamsız bir şekilde hala sınıflandırmanız bekleniyor mu yazıyor? Bu videoda buna sebep olan durumlar nelerdir ve ne yapmanız gerek, bunları anlatacağım. Ayrıca hangi celp dönemlerinde yedek subay ve yedek astsubay alımları daha çok olur? Bunu nedenleriyle birlikte konuşuyor olacağız. Hazırsanız başlayalım. Hakkınızda bir sınıflandırma sonucu yoktur cevabını aldık. Diğer celbe mi kaldık? Reis, benimkinde hiç sınıflandırılmadı yazıyor. yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir yazıyor. Durum belgesinde ne yapmak gerekiyor? Sınıflandırılmanız bekleniyor diyor. Dün baktım en son. Hocam yardım eder misin? E-Devlet'te yirmi bir Nisan yazıyor. Pertem'de on dokuz Nisan yazıyor. Ama yerim daha belli olmamış. Ne yapacağım? Abi benim yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir yazıyor ama sınıflandırma sonucu bulunmamaktadır. Niye böyle oldu? Şubeye gittim. Ağustos'a attılar diyorlar. Kafayı yedim. yirmi bir Nisan iki bin yirmi bir ilk kafileyiz. Ağustos'a atıyorlar. Arkadaşlar böyle saçma sistem olmaz. Askerlikten soğuttular beni. Arkadaşlar sizler de benzer durumdaysanız bunun iki sebebi olabilir. Birincisi sistemsel bir arıza. Evet, E-Devlet sistemi günümüzde birçok işimizi birkaç tık ile halledebileceğimiz, hayatımızı gerçekten kolaylaştıran bir uygulama. Ama sonuçta bu sistemde insan yapımı ve insan yapımı olan her şeyde sorun çıkma ihtimali olduğu gibi E-Devlet'te de bazen bu şekilde sistemsel hatalar olabiliyor. Ve ulaşmak istediğimiz bilgilere de ulaşmakta güçlük çekebiliyoruz.
Tabii buna sebep olan yoğunluk ve sunucuların aşırı yüklenmesi gibi faktörler oluyor çoğu zaman. Şu anda sizler gibi binlerce asker adayı E-Devlet sistemlerinden sonuçlarını öğrenmek için çabalıyor. Bu da sunucuların yanıt vermesinde gecikmelere ya da güncel sonuçları görememenize neden olabilir. Gelelim ikinci sebebe. İkincisi sonraki celpleri erteleme. Evet arkadaşlar, sınıflandırma sonuçlarınızı öğrenememenizin bir diğer sebebi de henüz sınıflandırılmamış olmanızdır. Yani henüz sınıflandırılmadınız, bir sonraki veya daha sonraki bir celple sınıflandırılacaksınız. Evet, kulağa sinir bozucu geldiğinin farkındayım. Kendinizi bu celpte asker olmaya hazırladınız. Kiminiz işten çıktı, kiminiz planlarını erteledi ve bu celpte asker olmayı bekledi. Öncelikle sorun tespiti yapmalısınız. Yani sizin yaşadığınız bu durumun asıl sebebi birinci durum mu yoksa ikinci durum mu? Bunu öğrenmelisiniz. Bunun için herhangi bir askerlik şubesine telefon açarak sizden isteyecekleri bilgileriniz doğrultusunda size sınıflandırmanızın neden halen gözükmediği bilgisini vereceklerdir. Eğer yaşadığınız birinci durumsa zaten askerlik şubesindeki personel size sınıflandırma sonucunuzu söyleyecek ya da genel bir yoğunluk durumu söz konusuysa birkaç gün içerisinde sonucunuzun E-Devlet sisteminde güncelleneceğini söyleyecektir. Ama eğer yaşadığınız ikinci durumsa o zaman bir sonraki celbi beklemekten başka yapabileceğiniz bir durum kalmıyor ne yazık ki. Peki neden bu celpte sınıflandırılmadınız da sonraki celbe ertelendiniz? Bunun en büyük sebebi bu celpte asker olmak isteyen çok sayıda insan olmasından kaynaklı olabilir. Talep çok olunca herkesi aynı celpte silah altına almak yerine başvuranları sonraki aylara ertelemek gerekmiş olabilir. Her ne kadar bu durum hoşumuza gitmese de öyle ya da böyle kabullenmek zorundayız. Evet, normal bir durum değil. Bunun hepimiz farkındayız. Ama günümüzde yaşadığımız ne normal ki zaten. Son derece anormal bir zaman içerisinde yaşıyoruz. Bu anormallikler ek tedbirler gerektiriyor. Ve bu tedbirler sonucu yaşadığımız olumsuz durumlara daha hoşgörülü davranmamız gerekiyor. Sonuçta er ya da geç sınıflandırmanız yapılacak ve sizler de kışlalarınızda eğitimlerinize başlayacaksınız. O zaman geç olsun güç olmasın diyelim. Bu celpte giden ve sonraki celpte gidecek olan asker kardeşlerimize hayırlı tezkereler dileyelim.
Ve şimdi videonun başında bahsettiğim gibi yedek subay ve yedek astsubaylar en çok hangi celp dönemlerinde silah altına alınır? Bunu nedenleriyle birlikte anlatıyor olacağım. Elimizde bir tane mezun olsun. Evet, bu mezun arkadaş ne yapacak? Öncelikle bir askerlik şubesine gidecek. Neden? Çünkü mezun oldu ve tecil yaptırmak istiyor. Tecil yaptırmak için askerlik şubesine girecek. Askerlik şubesinde ona yedek subay olmak isteyip istemediğini soracaklar. Yedek astsubay olup olmak istemediğini soracaklar. Ve komando olup olmak istemediğini soracaklar. Verdiği cevaplara göre iki yıl sonra, yani tecili bittikten sonra sınıflandırılması gerçekleştirilecek. Tabii günümüz şartlarında bu işlemleri askerlik şubesine gitmeden E-Devlet üzerinden de yapmak mümkün. Ama ben klasik usul anlatıyorum. Böyle daha akılda kalıcı olur. Evet, askerlik şubesinde tecil yapma işlemi gerçekleştiriliyor. Şimdi biz mezun olduktan sonra iki ay içerisinde bir askerlik şubesine gidip tecil yaptırmamız gerekiyor. Neden? Çünkü eğer bu tecili yaptırmazsak iki ay sonra yapılacak olan ilk sınıflandırma sonucunda silah altına alınma imkanımız doğuyor demektir. Birçok mezun olan kişi bu işlemi yaptırmadığı için, iki yıl tecil işlemini yaptırmadığı için bir sonraki celp olan Kasım celbinde silah altına alınıyor. Diyelim ki bu tecil işlemini yaptırmadınız. Haziran'da mezun oldunuz. O zaman gideceğiniz celp Ağustos celbi mi olur? Hayır. Ağustos celbi olmaz. Kasım celbi olur. Bunun nedeni Haziran ve Ağustos ayları arasında başvuru yapanlar, yani mezun olanların büyük çoğunluğu bu dönemde başvuru yapacağı için Kasım celbinde silah altına en erken alınırlar. Daha sonra Eylül ve Kasım arasında başvuru yapanlar, onlar da Şubat celbine alınırlar. Aralık ve Şubat arasında başvuru yapanlar Mayıs celbine ve Mart ayı ile Mayıs ayı arasında başvuru yapanlar da Ağustos celbinde silah altına en erken alınırlar. Şimdi Haziran ve Ağustos arasında başvuru yapanlar. Biz siz mezun olacaksınız, erkenden başvuru yapayım diyorsunuz. Hani Kasım celbine değil de daha erken Ağustos celbine gideyim diye. Bu mümkün değil çünkü Mayıs ayında siz mezun değilsiniz. Siz mezun olmadan, yani E-Devlet'te mezun olarak gözükmeden askere bir şekilde başvuru yaparsanız o zaman sınıflandırmanız er sınıflandırması olacaktır. Hiçbir şekilde yedek subay ya da yedek astsubay olamazsınız. Siz eğer mezun olarak görünüyorsanız E-Devlet'te ondan sonra başvurunuzu yapın ve böylelikle işinizi riske atmayın.
En düşük yedek subay astsubaylık ihtimali Kasım celbidir. Neden? Çünkü az önce bunun sebeplerini söyledik. Mezun olanların büyük bir kısmı tecil yapmıyor ve ilk celp olan Kasım celbinde silah altına alınıyor. Silah altına alınan bu mezun olup da yedek subay olmak isteyen kişiler çok fazla sayıda olduğu için Türk Silahlı Kuvvetleri diyor ki ihtiyacımız olan kadar personeli alalım, geri kalan personeli de er olarak değerlendirelim. E, hal böyle olunca bu celpte başvuranların birçoğu ne yazık ki istediği gibi yedek subay ya da yedek astsubay olamıyor. Tüm celp dönemlerine baktığımızda bunları bir sıralayalım bakalım. Kasım celbi ilk sırada, Şubat celbi ikinci sırada, Mayıs celbi üçüncü sırada ve Ağustos celbi son sırada. Bu ne sıralamaydı? Küçükten büyüğe bir sıralamaydı. Yani yedek subay ve yedek astsubay olma ihtimalinin en düşük olduğundan en yüksek olduğuna doğru bir sıralama yapmış olduk. Yani görülen odur ki Mart ve Mayıs aylarında başvuru yapanlar Ağustos ayında en yüksek yedek subay ve yedek astsubay olma ihtimaline sahiptirler demektir. Evet, şimdi ben kendimden bir örnek olarak gösterecek olursam ben mezun oldum. Mezun olduktan sonra tecil işlemini gerçekleştirdim. Evet, iki yıl tecilimi istedim. iki yıl, normal şartlarda iki yıl tecilin sonunda tecil Ağustos, Eylül gibi bittiğinde ilk sınıflandırmam yine Kasım celbine olacaktı ve düşük bir ihtimal yedek subay, astsubay olacaktım. Ben ne yaptım? Tecilimi iki yıl yaptım ve tecilimin ilk yılında, yani birinci yılında yurt dışına çıktım. Yurt dışında Avrupa'da birçok ülkeyi gezdim. Bir yıl boyunca yurt dışında gezmekteydim. Daha sonra Türkiye'ye döndüm ve yüksek lisans eğitimime başladım. Bu eğitimin tamamlamadan, yani ilk dönemini bitirdikten sonra yaklaşık Şubat, Mart ayı gibiydi. Ben kaydımı dondurdum. Mart, Mayıs ayında başvuranların Ağustos celbinde gideceğini biliyordum, araştırmıştım. Ve ben de yedek subay olmak istediğim için Ağustos celbinde gitmek istedim. Bu yüzden Şubat ayında başvurmayı düşünürken Mart ayını bekledim ve Mart ayı olduğunda başvurumu gerçekleştirdim. Sonuç olarak askere yedek subay olarak gitme şansı yakaladım.